Merhaba, bugün mutfakta avokadolu kek var. <laughs> Bu fikir tamamen mutfakta olanları değerlendirme ruhu taşıyorum bugünlerde. O yüzden ortaya çıktı. Öncelikle yumurta, avokado ve muzu bir ezeceğiz, birlikte karıştıracağız. Ben hani yarım benimkiler gördüğünüz üzere, çünkü hani az bir erik kurum vardı bugün. İçine erik kurusu da daha sonra atacağımız için. Malzemelerimi de yarım tuttum. Siz daha fazla düşünebilirsiniz. Evet, şöyle ezelim. Birazcık Hindistan cevizi yağı erittim. Ama şöyle yani hani tereyağı da olabilir. Birazcık dediğimde bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle onu da ekleyelim ve daha sonra 2 yemek kaşığı pekmez tatlansın diye. Evet. Şöyle az bir şey de kara buğday unu ekliyorum. Ben bir yemek kaşığı kadar ekledim. Evet. Biraz vanilya, birazcık karbonat ve ben de şöyle yoğurt tutarken bir kaymak vardı. Onu koydum ama bu, yani gerçekten bu şu an ekstra eklediğim bir malzeme. Çok gerekli bir şey mi? Değil. Ben dediğim gibi hani artıklardan yararlanmak için. Ve en sonunda kuru eriklerimi karışıma koyuyorum. Küçük küçük doğradım. Ve yağlamış olduğum minik kek kalıbıma koyacağım. Klasik bir kek pişim derecesi fırınınıza göre, dakikanıza göre ayarlarsınız. Fırına gitmeye hazır. Evet, gördüğünüz üzere kekimiz afiyetle yenmeye hazır. Bon appetit.